Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim öğrencileri için oluşturmuş olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın bugün okul ders kayıt yenileme ve harç ödeme ile ilgili resmi bir duyuruda bulundu. Ben de hemen sizlere bu konuyla ilgili şöyle genel bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu konular dışında her zaman olduğu gibi arkadaşlar sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Resmi okulun yapmış olduğu duyuruyu da videonun açıklamalar bölümüne ekliyorum. Arkadaşlar kayıt yenileme tarihleri üç Ekim pazartesi günü başlıyor. on yedi Ekim Cuma günü akşam saat ona kadar devam ediyor. Size tavsiyem ilk gün sabah saatlerinde panel hemen açılmıyor. Acele etmeyin. Son güne de bırakmayın. Yani ilk günle son gün arasında yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kaç kredi alınabilir konusu önemli. kırk beş krediye kadar alabiliyorsunuz. Sizin bu sene e, genelde her dönem otuz kredi dönem dersiniz olur. on beş kredi de alttan veya üstten ders alma hakkınız olur. Buna göre kırk beş kredi geçmeyecek şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar en fazla kaç ders alınabilir? Burada yeni yönetmelik yazdım. Geçen ay Açıköğretim Fakültesi'nin yönetmeliğinde bir iki tane ekleme oldu. kırk beş krediye kadar ders alınabilirin yanına bir parantez olarak on tane dersten fazla alınamaz ibaresi geldi. Yani önceden kırk beş krediye kadar on iki on üç ders de alabiliyorsunuz ama bu sene bu yönetmelik yeni çıktı. kırk beş kredi artı on dersi geçemiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ders alırken bakın ön, ön lisansta bir üç kuralı nedir diye bir maddemiz var. bir ve üçüncü dönem. Sizin birinci sınıfınızın birinci dönemi güz dönemi yani Ekim ayı. İkinci sınıfın birinci dönemi de üçüncü dönem yani gene Ekim ayı. Yani sizler ön lisansta okuyorsanız bu dönem birinci dönem ve üçüncü dönem derslerinizi alabilirsiniz. Fakat ikinci dönem ve dördüncü dönem bahar dönemi derslerinizi alamazsınız. Onları Şubat ayında ayrı bir video olarak zamanı geldiği zaman paylaşacağım, tarihler kesinleştiği zaman. Burada beşinci maddeye geçiyoruz. Lisans okuyan öğrenciler de aynı anda birinci ve üçüncü dönem derslerini alabilir. üçüncü ve beşinci dönem derslerini alabilir veya beşinci ve yedinci dönem derslerini alabilir. Yani sizin beşinci ve yedinci dönem derslerinizi aldınız. Birinci dönemden de geçmediğiniz bir ders vardı. O dersi aynı anda alamıyorsunuz arkadaşlar. O dersi ya seneye alacaksınız ya da yaz okulunda böyle bir kural yok. Karışık olarak güz, bahar, bir, sekiz, dört fark etmez. beş tane dersi yaz okulunda alabiliyorsunuz. Bu aradaki dersleri yaz okulunda alacaksınız. Yani üç ve beşinci dönem derslerinizden seçtiniz. yedinci dönem dersini ya da birinci dönem dersini şu grupta alamıyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Harç ücretleriyle ilgili ne kadar olduğunu altı yüz yirmi liradan başlıyor arkadaşlar. bin liraya kadar çıkıyor. Onu da açıklamalar bölümüne eklerim. Harç ücretleriyle ilgili detay videom kısa bir video şeklinde paylaşmıştım. Bütün bölümlerin ücretlerini oradan da kolay bir şekilde görebilirsiniz. Nasıl ödeme yapılır? Pazartesi günü ben de kendi derslerimi akşam saatlerinde bu saatlerde seçiyorum ve yüklerim. O saatlerde nasıl ödeme yapıldığını da sizlere uygulama olarak gösteririm. Ben bizzat kendi derslerimi seçiyorum, kaydımı yapıyorum ve ödememi yapıyorum. Kredi kartıyla ya da Ziraat Bankası'ndan, A T M'den ödemenizi yapabilirsiniz. Şimdi ödemeler sırasında mesela benim yönetim bilişim sistemleri altı yüz yirmi T L ödemem, ödemem gelecek. Burada şu soru çok gelecek. elli lira bana fazla ödeme çıktı. Yani altı yüz yirmi değil de altı yüz yetmiş liralık bir ödeme çıktı. Neden elli lira fazla ödüyorum? Aynı anda iki üniversite okuyanlara elli lira ekstradan bir ücret çıkıyor arkadaşlar. Eğer siz de Öde, ödemeniz misal yedi yüz lira ama size yedi yüz elli lira çıktı. Ya da sekiz yüz yirmi lira, sekiz yüz yetmiş lira çıktı. elli liralık ödeme aynı anda iki bölüm okuduğunuzdan dolayıdır. Tabi burada hemen ilk defa ders seçecek arkadaşlar için de bilgi vereyim. Arkadaşlar A O S öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiğinizde sol menüde bakın ders ekle sil işlemleri var. Buraya tıklayacağız. Burada şu an yaz okulu ile ilgili bilgi var. Pazartesi günü bu bilgi değişecek. üç Ekim'le on üç Ekim on yedi Ekim tarihleri arasında bir ibare gelecek ve şurada ders seçme paneli açılacak. İlk defa yapacak arkadaşlar için de ben biraz önce de söylediğim gibi adım adım bütün işlemleri buradan yapıp en son ödeme aşamasına kadar getireceğim. Bunların dışında arkadaşlar devam edelim. Şimdi yine çok gelecek sorulardan birisi, eski borç çıktı, ödeme yapamıyorum. Kredi kartıyla ödeme yapmak istiyorum. Eski borcunuz var, ödeme kabul edilmiyor mesajı gelecek. Eskiden çıkan bu elli liralık fazla ödeme olur ya da başka ders seçimiyle ilgili başka bir ödemeniz olabilir. Buradaki farkı önce Ziraat Bankası'ndan, A T M'den ödemeniz gerekiyor. Sonra isterseniz Ziraat'tan peşin ödeme ya da siteye gelip online kredi kartıyla ödeme işlemini yapma hakkınız var arkadaşlar. Şimdi en önemli konulardan birisi de askerlik tecili. Arkadaşlar eğer sizin için askerlik tecili önemliyse mutlaka ödemenizi yapın, derslerinizi seçin ve ödemenizi yapın arkadaşlar. Çünkü askerlik tecili artık eskisi gibi değil. Sistem YÖKSİS üzerinden öğrenciliğinizin aktif mi pasif mi olduğunu otomatik olarak görüyor ve teciliniz otomatik olarak bozuluyor. Eğer askerlik tecil işleminiz var, ya ben bu dönem vaktim yok, çok derslere çalışamayacağım, sınava da girebile-, giremeyebilirim diye düşünebilirsiniz. Ne olursa olsun öğrenciliğinizi aktif olarak tutmak zorundasınız. Onu, bu nedenle mutlaka derslerinizi seçin, sınava girin ya da girmeyin. Bu dönem yoğun olursunuz, önümüzdeki dönem girersiniz ama paranızı ödeyip öğrenciliğinizi aktif tutmanızda fayda var. Diğer çok gelen sorulardan birisi de arkadaşlar, ödememi yaptım, derslerimi değiştirebilir miyim? Arkadaşlar ödemenizi yaptıktan sonra derslerinizi değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirebilirsiniz? Onu da pazartesi uygulama olarak gösteririm. Mesela siz beş tane ders seçtiniz. altı yüz yirmi lira ya da yedi yüz elli lira, artık bölümünüze göre ödemeniz kaç para ise ödemenizi yaptınız ama iki gün sonra, yani kayıt yenileme süresi devam ederken üç Ekim'le on yedi Ekim tarihleri arasında istediğiniz dersleri iptal edip yeni dersler ekleme hakkına sahipsiniz. Buna işte kayıtların son kayıt yenileme tarihlerinin son gününe kadar yapabiliyorsunuz. Son gün artık panel kapanır. Artık ekleme, çıkartma ya da değiştirme işlemi yapamazsınız. Arkadaşlar şimdi bir de gelin okulun resmi duyurusuna bakalım. Anadolu nokta edu nokta tr açık öğretim adresine girdiğiniz zaman bakın burada yirmi dokuz Eylül tarihi itibariyle bir duyuru var. Burada ne diyor? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç açık öğretim yılı güz dönemi kayıt yenileme duyurusu. Arkadaşlar burada kayıt yenileme bölümünde bakın dikkat etmeniz gereken şey pazartesi günü sabah onda başlıyor.
on yedi Ekim pazartesi günü. Hmm, ben cuma olarak düşmüştüm. Demek ki pazartesi günüymüş on yedi Ekim. Akşam saat ona kadar devam edecektir şeklinde. Evet, burada da bir düzeltme yapmış olayım. Pazartesi başlıyor. Bir sonraki pazartesiye kadar devam ediyor. Bakın şu kural yeni geldi. Biraz önce söylediğim gibi en fazla on ders seçilebilir şeklinde. Buradaki yeni duyuruları da sizler buradan takip edersiniz arkadaşlar. Şimdi burada bu videonun burasına kadar izleyenler için bonus olarak biliyorsunuz derslerimiz e-kampüse yüklendi. E-kampüse girdiğiniz zaman derslerinizi şu şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl ders çalışacağım şeklinde çok fazla soru geliyor. Hemen size bir bonus bilgi vereyim. Mesela herhangi bir derse girdiniz. Ekim ayında ders çalışma ile ilgili gene kısa ama böyle çalışma tiyolarıyla geçme ile ilgili nasıl daha hızlı geçelim daha az zamanda gibi bir videom olacak. Ama şu an size bir ön bilgi vereyim. Bakın böyle girdiğiniz zaman benim tahminim bu seneki canlı ders kayıtları otuz bir Ekim'de başlayacak ve altı hafta sürecek. Geçen yılki canlı dersleri şu andan izleyip vaktiniz varsa kendinize bir ön bilgi yapabilirsiniz. Mesela canlı ders kayıtlarına geldiniz. Genelde canlı ders kayıtları arkadaşlar on iki hafta sürer. Bakın şurada gösteriyorum. on iki haftalık bir canlı dersimiz var. Vizeden ilk altı hafta gelir. Bakın şuraya kadar izlediğiniz zaman altı hafta gelir. Ve bizim derslerimiz sekiz üniteden oluşur. Bu sekiz ünitenin dört ünitesi vizede gelir. bir, birinci hafta birinci ünite işlenir. İkinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Bu dört hafta dört ünite dersleri işlenir. En önemli bilgi beşinci ve altıncı hafta bu dört ünitede gelen derslerle ilgili soru çözümleri yapar öğretmenler ve buradaki soru çözümü çok dikkatli izleyin. Sınavda gelebilecek sorularla ilgili tüyoları da burada öğretmenler paylaşırlar. Derslerinizi iyi izlerseniz ve sondaki soru çözümlerini de izlerseniz çok büyük bir avantajınız olacaktır. Arkadaşlar yeni e, pazartesi günü ders için videosu gene bu saatlerde akşam saatlerinde paylaşırım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.